Yeni bir Medya T V ekranlarından merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün Türkiye'nin gündemine oturan ahmak davasında yargılanan Ekrem İmamoğlu'nun iki yıl yedi ay on beş gün ceza almasını vatandaşlarımıza soruyoruz. Ceza, verilen ceza normal mi sizce?
Normal.
Hak ediyor diyorsunuz.
Aynen.
Sırıldı.
Gel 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 gitme gel.
Siyasi.
Ne biliyorum.
Biliyorsunuz iki yıl yedi ay on beş gün cezaya ve siyasi yasağa çarptırıldı kendisi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Olmaması lazımdı.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani demokrasi olan bir ülkede demokrasi var diye bütün insanlar çığırıyor, bir kısmı yok diyor. Demek yok diyenler doğru söylermiş. Demokrasi yokmuş.
Peki konuyla alakalı bahsi geçen kelime ahmak kelimesi biliyorsunuz. İlk önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından kullanıldı. Fakat ceza Ekrem İmamoğlu'na geldi. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o konuda çok yorum yapamayacağım. Daha konu da çok açılmadı aslında. Çok şeyler söyleyebilirim de. Daha bir açılsın bakalım. Hukukçular biraz daha bir açıklama yapsın. O zaman daha net bilgi veririz. Şimdi söylersek yalan olur. Sağa çekilir, sola çekilir. Ben üzüldüm ama şahsım olarak. Sağduyulu bir insan olarak üzüldüm. Bunu da söyleyeyim bak. Ben sağduyulu bir insanım ama üzüldüm. Haksızlık var.
Alakalı.
Vallahi yanlış. Tabii bu kadar kesin yani. Yanlış.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
İyi.
Sizin alabilir miyim? Siz ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Bence de öyle. Eylemin karşılığı bir ceza değil yani. Her suçun bir karşılığı var. Bu suçu yani suç olarak görülüyorsa karşılığı bu olmamalı.
Daha mı fazla verilmeliydi?
Yok canım.
Yoksa daha mı az ya da hiç mi verilmemeliydi?
Bence bir tazminatla geçiştirilebilirdi.
Ekrem İmamoğlu davasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Verilen ceza hakkında.
Hakkında iyi güzel olmuş. Herkes e, cezasını çekecek.
Detaylı düşüncelerinizi alabilir miyim?
Düşüncelerim e, İstanbul'da, ben İstanbul'da kırk sene oturdum. İstanbul'daki hizmet dört beş senedir hiç olmadı. Ben AK Partiliyim. Ben e, C, C H P'li adamı tutamam yani. Açık konuşayım.
Peki, çok teşekkür
İmamoğlu hakkını e, şey yapsın. Yani cezasını çeksin diyorum.
ederim. Ekrem İmamoğlu davası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben hukuksuz olduğuna inanıyorum ve de almaması gereken bir cezaydı. Adaletin olmadığı yerde her şey dönüyor.
Verilen ceza hakkında.
Bir şey düşünmüyorum yani aslında olmaması gereken bir şeydi ama ne yazık ki hukuk devleti değiliz gibi gözüküyor.
Ben bugün e, Giresun'daki vatandaşlarımıza Ekrem İmamoğlu davasını soruyorum. iki yıl yedi ay on beş gün ceza aldı kendisi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Demek ki hak etmiş kalmış yani. Keyfi adam ceza vermez.
Konuyu biliyor musunuz peki?
Onu pek bilmiyorum. Onun hakaret davası var. Onu biliyorum.
Evet, hakaret davası, ahmak davası diye geçiyor.
Şimdi bir küfür mesela hakaretin cezası üst bizden benim bildiğim üç aydan üç seneye kadar. Ben de kamu görevlisiyim yani. Yine o az ama iki sene yedi ay almış yani. Verebilirdi, üç sene de verebilirdi yani.
Hapis cezasına çarptırıldı ve siyasi yasak getirildi. Ne düşünüyorsunuz?
E, yanlış bir karar.
Sizce ne olmalıydı?
En azından yani uzaması lazımdı. Yani süre tanınması lazım, hak tanınması lazımdı. Vallahi hakimin ne şekilde düşündüğünü bilemiyoruz şimdi. Ee, şimdi bir şekilde bir düşündü ki ona göre karar verdi, bir şey diyemeyiz şimdi konuda yani. Hakim vermiş kararı diyecek bir laf yok.
Adaleti boynumuz kıldan ince diyorsunuz.
Öyle bir şey diyemezdik. <laughs>
Peki, teşekkürler. on beş gün hapis cezasına çarptırıldı ve siyasi yasak getirildi. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı?
Hukuksuzluk.
Hukuksuzluk. Tam olarak düşüncelerinizi alabilir miyim?
Siyasi bir yargılama, hukuki yargılama değil.
Verilen karar da siyasiydi diyorsunuz o zaman.
Siyasi bir yargılama. Onun için demek ki bu da demektir ki hukuk, adalet ortadan kalkmış.
Evet. Benim bilgim var. Ben çok araştırıyorum siyaset hem de.
Çok güzel.
Yani haksız bir yasa olduğunu düşünüyorum. Haksız bir şey olduğunu düşünüyorum. Karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü iktidarın karşısına gelebilecek en etkili aday oydu ve şimdi onlar da bir seçenek halinde olduğu için onu devre dışı bırakmaya çalıştılar benim görüşümce. Bilmiyorum doğru mu yani?
Verilen yasakla alakalı konuşalım biraz sizce.
Ya verilen yasakta normalde orada para cezası da verilebilirdi. Her seferinde para cezası verilirken şimdi siyaset yasağı getirildi. Bu sizce kasıtlı değil mi?
Bunu ben soruyorum size.
Bence kasıtlı.
Ekrem İmamoğlu'na getirilen yasakla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi yapmışlar.
Daha detaylı fikirlerinizi alabilir miyim?
Yani bir eğer sen yasal bir e, kuruma, bir yere hakaret ediyorsan bunun bir bedeli olmalı. Bence de bedelini ödüyor şu an.
Peki sizce gerçekten kuruma mı hakaret etti yoksa şahsa mı hakaret etti?
Ne fark eder? Sonuçta şahs, yani şahsa da hakaret edemezsin. Etmemeli. Hele bugün Cumhurbaşkanlığına bir aday olmayı düşünen biri ise, bu ülkeyi yönetecek, dünyayı anlatacak birinin böyle basit kişisel böyle cümleler kurması doğru mu sizce? Yanlış. Ödül oldu, ödül, ödül. Bu ona ödül oldu. Bu bunlar daha önce planlanmış. Dikkat ederseniz bir ay önce açıklaması vardı. Aralıkta ibreler bana dönecek bilmem ne. Türkiye'de maalesef böyle kumpaslarla, böyle mağduriyet rolleriyle insanları bir yerlere getiriyorlar. Ülkenin kimse umurunda değil. Herkes cebini doldurma peşinde.
Strateji olduğunu düşünüyorsunuz.
Kesinlikle tabii canım, yani buna ne şüphe.
Fikirlerinizi alabilir miyim?
Hak etmiştir yani. Hak etmiştir yani.
Peki konuyu biliyor musunuz?
Biliyorum. Y S K'ya şey.
Hakaret davası.
Hakaret davası. E, söylediysen cezanı çekeceksin yani.
Peki, teşekkür ederim. Ya siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yargı gerekeni verir. Ben bir şey diyemeyeceğim. Yargı ne değilse doğrudur.
Ekrem İmamoğlu davası hakkında ne düşünüyorsunuz? Verilen ceza ile alakalı.
Doğrudur. Doğru, cezası doğrudur. Yap, Yapmasın.
Yapmasın kötülüğü. Yapmasın kötülüğü, yapmasın. Biz, biz de yapıysak çeksin.
Değil mi?
Ha.
Hiç kimse şurada diyor ki değil, kimse kimseye ceza yazmaz.
Ha. Ha.
İlla, illa ki suçu vardır ki
Ha. Şeyi Mansur Yavaş'a bir şey demiyorlar da sen bana alçalak şeye yüksek seçim kuruluna şey yap, ötekine birine hükümete şey yap.
ya ben
Tayyip Erdoğan'ın olduğu gibi diyeyim şey var mı? Biz eskiden ofise gittik, ilaç bulamadık. Kılıçdaroğlu öttü, Hatap'la bile, Araşid'le bile. Niye ki? Biz Türkiye'de huzur var. O araşitleri doldurdular Türkiye'ye yani. Hatap şu bu yani askerlerimiz buz gibi gidiyor. Yani bunun peşine düşse ya. Ben şeye gittim savaşa, ben ha o on beş Temmuz'da Tayyip Erdoğan'ı öldürmeye geliyor dediler. Neden Tayyip Erdoğan'ı öldürmeye geliyorsunuz? Yani Kılıçdaroğlu neredeydi? Yatmaya gitti otele. Biz masanın üstündeydik. Ben başıma şey yaptı. Beni oradan aldılar. Biz elli bin kişi vardı sabaha kadar grev yaptık bir, bir ay. Onlar neredeydi madem? Şimdi buraya gelip de Imamoğlu şöyle, Imamoğlu yapmadı mı kaldı? İstanbul'da bir çivisi mi var? Yoksa neyi var? Neye gelecek? O şey Meral Akşener ben bilmiyorum. Meral Akşener doğru yolda ne yaptı? Abla Çaplı'yla baba silah verdi. Dışişleri bak, İçişleri Bakanı'ydı. Milleti kurdu, susuzluk, susuzluk. Ortalığı aldı gitti. Şimdi gelip de ne yapacak Türkiye'ye? E yalnız huzur var Türkiye'de. Gıtta biz ofise gittik. Benim bir şey, olan çocuğum Beşik'te öldü. Biz ofise gittik. Buğdaya ofise, yağa ofise. İlacı bulamadık. S S K müdürüydü şey, Kılıçdaroğlu. Bize ilaç vermedi. Biz hastaneden geri geldik. Başında cember var diye almadılar. Bir iğnen varsa sat gel, ilaç vermediler. Elin yediği ilacı verdi bana S S K müdürü. Ben altı ay yattım. Bizim adam dedi ki rahmetli adam. Ben dedi gideyim bunları vurayım. O seni hapiste dedim. Kim bakacak? Ha, kim bakacak seni hapiste dedim. Ha, ben on beş Temmuz'da bak masanın üstündeydim. Benim yanımda Hacı Madem Muhtar oldu. Anam can çekiyordu. Anam öldü. Ha, burada ben anamın yanına gittim buradan doktora. Ha, o masanın üstüne diyerdim. Sen Kılıç, Kılıçdaroğlu neredeydi o zaman? Niye gitti? Niye gelmedi bizimle barba? Ha, niye gelmedi? Gür gür bizim gençlerimiz kimi de iz attı, kimi vuruldu. Halis Demir'i vurdular gözümüzün önünde yani. Bunlar neredeydi? Madem şeymişler, Imamoğlu niye yapmış? Bir çivisi mi var? Ura pislikten görükmüyordu eskiden Tayyip Erdoğan gelmeden. Şimdi Tayyip Erdoğan kötü. Tayyip Erdoğan ekmeğini yiyen Tayyip Erdoğan düşman. Gözleri kör olsun. Yol mu yapmadı, köprü mü yapmadı, hastane mi yapmadı? Ne yaptı da ondan sonra öteki bir iki sahip çıkıyor İmamoğlu'na? E çok güzel yapacaktı, çok güzel ne yaptı İstanbul'a? Geldi geldi ne yaptı? O hazinenin parasını iyi iyi bir çivisi mi var yani? Ha? Ha bir çivisi mi var söylesinler. Ben, ben bileyim yani ben ofise gittim. Hem şey ofise gittim hem savaşa gittim. Ha şimdi yine Tayyip Erdoğan bir şey olsa ben yine giderim. Ya çünkü Türkiye'miz huzur gidiyor. Huzur askerimize yani Türkiye'mize. Araşı'da gelip bum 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 öttüler. Varıp yürüyüş yapıyorlar. Ondan sonra e Imamoğlu şöyle, Imamoğlu böyle. Meral Akşener. Ne yaptı? Geldi de susuzluğa git, şuraya git. Bir sürü adamları güldürdü tabanca verdi. Ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı.
Gelip de ne yapacak şimdiden sonra oraya? Hadi geçsin Tayyip Erdoğan kötü diyelim. Şunu yaptı, bunu yaptı. Onlar yapmadı mı? Pangayı soydular. Kaç lira panga gitti. Ondan sonra Amerika'nı başımıza gettiler. Yani adam geldi dünyanın borcunu verdi. Ta ne yapacak Tayyip Erdoğan? Ha şurayı sattı burayı. Onlar hep pangayı bitirdiler ya. Ha bunu böyle böyle bilsin millet. Ha, ha, bun, ha, bu, ha bundan sonra ha bundan ne? Ne? E ya fındığı biz beş liraya satıyorduk eskiden beş kuruşa. Ha, geçmişiz konuşacaksın yani. Konuşacaksın. Ha, ha, ha. Ha, Türkiye işte aynı iyisi onların zamanında hepsi. Ha.
Şeker. Şeker otuz lira şeker.
Olsun ya sen çalış, sen fabrikayı çalıştırmadığın gibi, yediğim içtiğin gibi yani.
He. Fabrika sattı mı? Fabrika sattı mı?
Şimdi siz ne diyorsunuz?
Ya ben kesinlikle hani ülkenin durumundan memnun değilim, bu bir. Hani ülke ülke değil. Ülke ülkelikten çıktı. Şu an benim bir Prizden Giresun'a gelmem on beş lira. Ben bunu bir sene önce beş lira veriyordum. Öğrenciyim. Giresun Üniversitesi'nde okuyorum. Yani durumum çok kötü. Öğrenci olarak hiç memnun değilim. Öğrencilere yardım ediyoruz. Hiçbir siyasetçi, hani ben ne Erdoğancıyım, ne C H P, ne İYİ Parti, ne şey o bu.
Sakin, bir dakika, sakin. Lütfen.
Amca. Amca.
Ne Müslümanlığı var?
Sakin, sakin. Tartışma.
Müslümanlık aramıyoruz biz. Ne arayın? Biz Türkiye'nin huzurunu arıyoruz, huzurunu.
Amca karşındaki kadın.
Tartışma, tartışmadan beyefendi, tartışmadan.
Nerede çok ofise gittik hep. Ofise gittik, ofise.
Hayır, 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 hayır.
Ben hiçbir şey, ben bir şey yaptım yok.
Hayır.
Ben bir şey yaptım yok.
Karşındaki kadın.
Hayır.
Hakır hakır etmeyeceksin, tamam mı?
Tartışma yok, tartışma yok, hayır.
Ben görevliyim diyeyim, başkası demeyeyim.
Sen markette peynir kaç lira baktın mı? Ben şimdi baktım.
O olsun. Herkes mal baksın, mal, mal köylere geçsin, gitmiyor kimse.
Çekil oradan.
Tayyip'e...
Tamam, tartışma yok. Herkes düşüncesini. Beyefendi, tamam bir saniye tartışmadan. Evet, sakin, tartışmadan yorumlarınızı alabilirim ama tartışmadan. Tamam.
Kocuğun niye kocuğun?
Tamam, sakin. Tamam. Tamam, sakin. Evet, yani tartışmaya gerek yok. Devam edebiliriz.
Yani dediğim gibi hükümet şimdi değişilecek deniyorlar ya, bence hükümetin değişmemesi lazım. Nasıl batırdıysa şu an bu ülkeyi kendisi aynen öyle şekilde çıkartması lazım. Benim görüşüm bu. Tabii amcalarımın görüşü nasıl olur bilmiyorum ya da arkadaşlarımın. Çünkü abla bu ülkeyi kendisi bu hale getirdi. Kendisi çıkartması lazım. Şu an yeni gelen bir iktidar şu an bunu düzel- düzeltemez. Bizim en, en fazla bir yirmi yıla ihtiyacımız var düzeltmemiz için. Düzelemiyor ki işte abi. Şimdi yeni gelen iktidardan ne bekliyorsun?
Girdi.
Şöyle alabilir miyim?
Bütün devletin ormanlarını, arazilerini, halkın e, yaylım, tarım yaptığı arazileri, zeytinlikleri, buğday ektiği tarlaları her tarafı satmaya başladı. Onları satıyor, kamu arazileri satıyor. Sata sata bir şey kalmadı.
Orada bir şey demiyorum. Bak ben diyorum ki abi bu ülkeyi nasıl batırdılarsa, bak bu ülkeyi nasıl batırdılarsa, nasıl
Ülkeyi bitirdi.
Bu, bu şey.
Bitirdi.
Ki abi bak nasıl batırdılarsa, nasıl düşürdülerse kendisi çıkartacak.
Dünyada, dünyada bak dünya, dünyada bak dünya,
Bunu gelen başka bir iktidar çıkartamaz şu an.
Beyefendi bir saniye sırayla alırsak çünkü aynı anda iki sesi almıyor.
Ben abi şu an yirmi iki yaşındayım.
dünya
Giresun Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Tayyip Erdoğan gibi devleti
Okuyorum.
Bilmen için.
yöneten hiçbir lider yok. Tek, tek kubbenin arasından çıkan bir kelimeyle yönetiliyor.
Yok. Şu an hiçbir siyasetçi yok.
Olmaz böyle. Olmaz böyle devlet yönetimi. Kim razı? Ailede bu Giresun'da bir belediye başkanı seçsek, belediyenin başkanı dediği olsa, o encümenlerin, halkın, muhtarların dediği olmasa nasıl bir sistem olur? Böyle bir sisteme siz razı mısınız? Nasıl bir yönetim? Bu yönetim, bu devlet böyle yönetili, böyle battı.
Bunu evet demeden önce düşünecektiniz abi. Ben ben benim yaşım
Neye evet diyecek?
He.
tutmadı, ben evet demedim.
Hangisi evet?
O referanduma kim evet dediyse bunun sebebi o.
Suç işleyen bakanların hiçbiri ceza almadı. Suç işleyen AK Parti belediye başkanları hiçbiri ceza almadı.
Abi demeseydiniz. Evet, sen bütün bir adama bütün yükü verirsen adam da bunu böyle kullanır.
FETÖ'den, FETÖ'den, FETÖ'nün bir numaralı insanları ceza almadı.
Ya yapmaz abi. Bunun başına şu an sen de geçsen aynılarını sen de yaparsın.
Bunları, bunları en günler geldi neymiş pişman olmuş. Ula parayı yatıran adam öğrencinin aidatını yatmış, adam hapiste yatıyor ya. Üç günlük asker bile Giresunlu çocuk askerlik yapmış, üç gün olmuş. on beş Temmuz oldu, adam yirmi yedi yıl ceza almış. Ya bunun günahı ne ya, günahı ne? Adam on beş sene yirmi sene yirmi sene bankada müdürlük yapmış, şimdi devletin başında bakan ya. Siz bunun neyini savunuyorsunuz? Ha, siz neyini savunuyorsunuz?
Abi ben de şu an almıyorum.
Devleti
Abi öğrenciyim, ben almıyorum şu an.
ele geçiren devleti ele geçirir. Bütün medyayı ele geçirdiler. İnsanları kandırıyorlar. Yalan konuşuyorlar. Bak Maliye Bakanı bile daha dün insanlarla dalga geçiyor.
Bak ben tamam ben öğrenciyim abi.
İnsanlarla dalga geçiyor.
Ben sekiz yüz elli lirayla nasıl gelip gideceğim? dört yüz elli lira dolmuş parası veriyorum.
Sakin.
Bak dört yüz elli lira dolmuş parası veriyorum aylık.
Sakin.
sekiz yüz elli lira.
Bak Suriyeli'ye, Suriyeli'ye veriyor.
Namkörlük yapmayacaksın. Namkörlük yapmayacaksınız.
Geçen sene bin iki yüz lira para veriyor, geri almamak şartıyla. Bizim bizim Türk çocuklarımız Türk vatanında ikinci sınıf, ikinci sınıf, ikinci sınıf insan olduk. İkinci sınıf.
Öyle gence şeydin o zaman.
Ha.
Niye onu demiyorsunuz?
Yok da doğrusu bu ya. Doğrusu bu.
Ne diyorsun C H P?
Bizim çocuklar faiziyle para ödüyor.
Abi
Hala bekliyoruz dört aydır faiz af olacak diye.
Ya AK Parti çözüm sürecinde ne yaptı? AK Parti çözüm sürecinde ne yaptı?
Borcunu ödeyecek, hala o bile ödenmedi ya.
Ne yapmadı?
Ne
K Y K borcunu
Ne
yaptı abi?
faizi.
yapmadı?
Merhaba, size bir soru sorabilir miyim? Ekrem İmamoğlu davasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ne?
Ekrem İmamoğlu davasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Verilen iki yıl yedi ay on beş gün ceza verildi kendisine.
Yanlış düşünüyorum.
Verilmemesi mi gerekiyordu?
Verilmemesi gerekiyor. Niye veriyorlar ki? Yalandan yapıyorlar. Tayyip Paşa Cumhurbaşkanı Ulukan'ın cezası yok muydu? Nasıl iş yaptığını saymadılar. Ekrem İmamoğlu'nda da yalandan şeylik yapıyorlar. Puşluk yapıyorlar yani. Olmasın diye hakkımızı yiyorlar.
iki yıl yedi ay on beş gün cezayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rezaletin daniskası. seksen beş yaşındayım. Demokrasi hukukla çözülür.
Yaptıkları e, sabahtan şey söyledi. Karşı e, ne dedi? Şey dedi, unuttum neyse. Karşı şey, e, neyse sen konuşarsın abla.
Ben seksen beş yaşındayım. Bir sürü hükümetler gördüm, cumhurbaşkanları, başbakanlar neler gördüm, böylesini görmedim.
Böyle bir cumhurbaşkanı Türkiye'ye yakışmıyor.
Böyle bir adaletsizlik, böyle bir hukuksuzluk. Dünyaya rezil olduk o kadar.
Yakışmıyor böyle bir. Böyle bir cumhurbaşkanı Türkiye'ye yakışmıyor.
İmamoğlu'na verilen iki yıl yedi ay on beş gün ve siyaset yasağını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rezillik. Rezillik.
Ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Ya rezillik, böyle bir şey görülmemiştir ki. Ben başka bir şey yok. Diyecek başka bir şey yok.
Verilen cezayı tabii ki de hiç mantıklı bulmuyorum. Türkiye demokrasisine vurulmuş bir hançer gibi. Ee, zaten seçimde de bunu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gösterecek. Nasıl İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde gösterdiği gibi e, büyük bir farkla aynısını da Cumhurbaşkanlığı seçiminde de gösterecek. E, yargı yeni bir aday çıkarmış oldu. Artık biz de seçim zamanı e, oy pusulasına damgayı öyle bir vuracağız ki tüm atalarımız o sarsıntıyı hissedecek.
Konuyla alakalı bilginiz yok mu? Ahmak davasını bilmiyor musunuz? Teşekkür ederim.
E, bu demokrasiye vurulan bir kettir. E, şimdi daha önce bir takım suçlardan yargılananlar e, aynı suçları başkalarına isnat ederek yargılamaya çalışıyorlar. Doğru bulmuyorum kararı, kınıyorum.
Ha, çok güzel şimdi. Ee, Yani ben e, şey e, hukukun hukuka yakışan bir karar olmadığını düşünüyorum. Yani e, on altı milyon seçmenin bir seçtiği e, belediye başkanının bu şekilde e, siyasetten uzaklaştırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Acelem var, derse.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir hikaye yazıldığını düşünüyorum. Ama e, Ekrem İmamoğlu için iyi olacağını düşünüyorum bu durumun. Yani onun avantajına olacağını düşün, düşünüyorum bu durum için heyecanlandım.
Aynı şekilde eşime katılıyorum.
Biz de İstanbul'da yaşıyoruz bu arada.
Kesinlikle.
O zaman siz olaya daha hakimsiniz.
Hakimiz dünden beri takip ediyorum zaten. Bu tiyatroyu görmüştük daha önce de şeyi beklemiyorduk, hani beklemiyordum açıkçası. Hani iktidarın gö- göre göre böyle bir e, karar vereceğini düşünmüyordum yani. Bunun Ekrem İmamoğlu'nu güçlendireceğini ya e, düş- şey yapamadılar, öngöremediler ya da başka bir şey var. Onların üstünde bir güç var, bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Peki sizin de düşüncelerinizi alabilirim.
Teşekkür ederiz. Aynı şekilde eşime katılıyorum. <laughs> Teşekkürler.
Ekrem İmamoğlu davasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Verilen ceza ile alakalı yorumlarınızı alabilir miyim?
Yani Ekrem İmamoğlu davasında kesinlikle haksız bir yargılama olduğunu düşünüyorum ben.
Hani sebebini de bilmiyorum açıkçası ama ortada bir hakaret de yokken ve hani ülkemizin genel siyasetinde de kullanılan hitaplar kullanılırken Ekrem İmamoğlu'na böyle bir dava açması ve hani ceza verilmesi yani haksız bir yargı olduğunu düşünüyorum ve onanmayacağını da düşünüyorum bu cezanın ayrıca.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sizlerden de alabilir miyim?
Söylüyor, geçiniyor gayet. Üstü başı yerinde. Yemeği de eline. Telefonunu çıkarır mısın bir kardeşim? Suyunu içiyor, derse giriyor.
Geçti bunlar, geçti bunlar. Bunlar geçti. Şimdi davayla alakalı yorum alabilir miyim? Sizden aldım, teşekkür ederim. Sizden de alabilir miyim?
Ben düşünmüyorum, katılmıyorum İmamoğlu'na.
Teşekkürler.
Haksızlık yapıldığını düşünüyorum İmamoğlu'na karşı.
Bu işte bir olay var yani.
Ne düşünüyorsunuz tam olarak?
Karanlık bir olay var yani bu işte.
Nasıl bir olay var?
He? Siyasi olaylar var. Belki Ekrem İmamoğlu'nu yemeye gidiyorlar. Hı. Bunda siyasi bir şey var yani.
Doğru bulmuyorsunuz cezayı anladığım kadarıyla.
Doğru bulmuyorum.
Teşekkür ederim. Ya siz?
Vallahi ben doğru buluyorum. Cezayı almasında bir cumhurbaşkanının bu kadar küçültemez. Siyaset başka, kişilik, insanlık başka. Nasıl bir cumhurbaşkanı bir başkasına çok hakaret etmiyorsa da hakaret içerilerde bulunmaması lazım. Eğer böyle bir şey varsa herkes cezasını çekmeli.
Ama ilk ahmak kelimesini kullanan Süleyman Soylu'ydu.
O da cezalansın. Ona çok ol, almasın demiyorum. Yani eğer söylenen laf toplumda yeri yoksa cezası çekilmeli. Süleyman Soylu da çeksin cezasını.
Öyle bir ceza olmaz. Ceza değil. Verilen karar siyasi karar. Başka bir şey değil.
Siz de yargının bağımsız olduğunu düşünenler, bağımsız olmadığını düşünenlerden.
Bağımsız değil. Yargı bağımsız olsa öyle karar olur mu? Kendileri konuşuyorlar, bir şey yok. Karşı taraf konuşunca ceza. Böyle bir şey olmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen görüşteyim ben de. Hayır.
Doğru bulmuyorsunuz siz.
Hayır hayır kesinlikle bulmuyorum. Yanlış.
Ama kendi ayaklarına mermi sıktılar, iyi yaptılar. Gerçekten iyi yaptılar. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Cezasını çekecekler.
Ekrem İmamoğlu hakkında ben şöyle söyleyeyim. Ekrem İstanbul seçimini kazandıktan sonra zaten İstanbul Belediyesi'ne uygulanan aşırı derecede bir baskı var. AK Parti hükümeti tarafından. Yani yapılmak istenen e, yatırımlara, halka edilecek olan hizmetlere engel olan bir durum var ortada. Yani fikrim bu şekilde. E, tamamen ben de bunun karşısındayım. Verilen kararı da doğru bulmuyorum bir vatandaş olarak. Düşüncem bu şekilde yani.
Çarptırıldı ahmak davasıyla alakalı.
Dün akşam gördüm onun ceza yediğini. Ceza sebebi ne onun? Ne, niye yedi?
Ahmak kelimesinin kullanılması.
Tamam. O zaman şimdi e, ben dün akşam aynı şekilde TikTok'ta izledim. Herkes birbirine farklı farklı kelimeler konuşuyor yani. O ona laf atıyor, ona laf atıyor. Herkes hapis olması mı lazım yani? Ben Ekrem İm- İmamoğlu'nu tutmuyorum burada. AK Parti'yi de tutmuyorum. Kimseyi tutmuyorum. Ama Şu an onun hapis olması yanlış yani. Bütün halk yani çünkü e, adamdan bir ümitliydi yani. Onu da içeriye attılar. Yani söyleyeceklerim bu kadar ama AK Parti'ye gelince de ben yeni evlendim. E, yedi ay falan oldu evleneli. beş buçuk milyar para alıyorum. Düğün borcum var. Şu an o kadar zor ki geçim. Hani şimdi aynı şekilde seçim olacak. Hani başka adam yok yani verme, oy vermeye adam yok yani. Tayyip'e vereceğiz yine. Adam yine ufak tefek bir şeyler yapıyor. Ben adamı sevmiyorum ama eee, ben eşimi gezdiremiyorum doğru dürüst. Üstüne başına kıyafet alamıyorum. Bak düğün borcum var. Zor geçiniyorum yani. Söyleyeceklerim bu kadar.
Kimse adama yalandan yere ceza vermez.
Doğru buluyorsunuz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Pardon, anlayamadım.
Müdür bantladı bizim ağzımızı, biz de açamayız ağzımızı.
Yanlış karar, ne yapacaklarını şaşırdılar.
Bir şeyler söylemek ister misiniz? Biraz daha yorum ekleyin konuya.
Yürüyeceğim tabii, hem yürüyeceğim hem konuşacağım. Ben, bizim, biz Atatürk'ün çocuklarıyız biz. Hem yürüyeceğiz hem konuşacağız.
Ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Konuyla alakalı ne düşüneceğiz? Yanlış karar dedim ya. Yani işin daha söylemeye gerek yok ki, yanlış karar.
Teşekkür ederim.
Yine dönen filmler.
Şimdi o e, Y S K Yüksek Seçim Kurulu'nun üyelerine hakaret etmiş. Aptal mı demiş? Bir, bir şey demiş yani. Ahmak demiş ha. O, o diyor ki ben ona demedim de bakana dedim diye. E, bakana da denilmez o. E, e, üyelere de denilmez o. Atıyorum yani bunu bunu böyle keyfi olaraktan buraya getirmemişler. Bu yani seçimse yani iptal edildiyse demek ki bir şey var, bir amacı var yani bir sonucu var demek ki. Yani e, iptal edilmemiş olsaydı onlar olmazdı. Anlatabildim mi? Bir de ben Ekrem İmamoğlu'nun şeyine hiç katılmıyorum. Yani katılmıyorum şahsen yani. Şu ne mikrofon değil mi? E senin elinde kırmızı mikrofon var. O, o zihniyetteki adamlar buna kırmızı mikrofon demiyor yani. Anlatabildim mi? Onun için bir şey demek istemiyorum yani.
Olumlu bulmuyorum.
Doğru bulmuyorsunuz.
Doğru bulmuyorum. Kesinlikle.
Ne düşünüyorsunuz?
Efendim?
Ne düşünüyorsunuz?
Ne de düşünecek bir olumlu mu? Olumlu bulmuyorum yani. Doğru bulmuyorum yani. Düşünecek bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Yapılan şey hiç doğru değil yani. Hatta doğru değil yani. Öyle olmamalıydı.
Biliyorsunuz iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve siyaset yasağı verildi kendisine.
Şey mi, İmamoğlu'na mı? O, o onu beş yaşındaki çocuğa da sorsan sana cevap verir. beş yaşındaki çocuğa da versen e, o Tayyip onun önünü kesmek istedi. Onun önünü kesmek istedi. Onu e, cezalandırıp içeri atıp daha başkan olmasın diye. Tayyip'in şu anda korktuğu tek o. Bir de Ankara'da var bir
Mansur Yavaş.
Ha, bir o, bir o. Onun için onun lekeliydi. O İstanbul'u devir aldığında bin tane araba çıktı.
Tayyip Erdoğan'ın bin tane arabası çıktı. Bu arabalar hep beleşti. Bu arabaları benim elimden aldı diye, İstanbul'dan seçimi aldı diye şimdi elinden geleni o adama yapıyor. Elinden geleni o adama yapıyor. Yani daha neler yapar? Ne yaptı zamanında ilk, ilk başa geldiğinde ne yaptı? Ee, vatandaşım dedi, vatandaşım dedi. Milleti kendiye çekti, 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 çekti. Camiyi kullandı. Allah'a kullandı, kitabı kullandı, Kur'an'ı kullandı. Milleti kendiye çekti, çekti, çekti. Ondan sonra Amerika'ya parayı yığdı. Bütçedeki parayı bitirdi. Para kalmayınca kendi parayı Amerika'ya yığdı. Yığdı parayı. Ondan sonra ne yaptı vatandaşı? Ne hale getirdi? Bak limon gibi sıktı. Koyun gibi bir şeydir bak. Koyun gibidir. Nereye hilesen oraya gider. Adamı limon gibi sıkmış. Senin yüz liran olmuş on lira. Bir Bulgaristan'ın parası kadar değeri yok. Düşmüş. Hala yine vatandaşı kandırmıyor uğraşıyor. Bir sefer daha oy verin diye ben size diye doyamadım diye. Bir sefer daha şey edin diye. Hala milleti yine kandırmaya uğraşıyor. Bütçeyi bitirmiş adam. Para yok. Bütçeyi bitirmiş. Ondan sonra tekrar bir daha e, yurt dışına yığdı paraları, yığdı paraları. Ondan sonra tekrar milleti bir daha kandırmaya uğraşıyorlar. Ama o adamı yine hapisle cezalandırıyor. Başka türlü cezalandırabilir yani. Ama vatandaş bilmeyeyim yine hala peşine düşüyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil toprak.
Çok sağ olun. Ekrem İmamoğlu davası hakkında ne düşünüyorsunuz? Verilen ceza ile alakalı yorumlarınızı alabilir miyim?
Verilen ceza şu anda adalet, hukuka aykırı iyi bir şey değil yani. Adama vermeyecekler. Çünkü adamın suçu yok. Adam mı öldürdü? Cinayetmiş. Adam ne yaptı? Adam ne yaptı yani? Gelirse öteki adam küfür ediyor diye kullanılıyor diye. O adam dediği vakit ne olacak? Sonra as, bilmem ne o seçim, yüksek seçim kurulundan olduğu zaman ne olacak? Yani bu hemen kıyamet kopardı adama siyasi yasak ne yapar? İstanbul halkı onu seçim zamanı biliyorsaydı getirirdi, şey yapardı. İndirirdi aşağı. Yani şimdi bir sürü insan, on altı milyon insanın arkasında bir kişinin sözüyle mi şey yapar? Yani sen göre git iki sene siyasi yasak al, öyle bir var mı dünyada bir kanun sistem? Adalet sisteminde var mı yani? O mantığını kullan yani. Öyle bir sistem var mı ki? Yok ama er geç adalet yerini bulur diyorum yani. Ama bugün olur ama altı ay sonra olur, <laughs> bulur yani. Adalet yerini bulur. Adaletsiz, adaletsiz hiçbir şey, adalet olmadan hiçbir yerde bir şey olmaz.
Giresun'da